Başla video. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Fortnite'a hoş geldiniz. Bugün kardeşimle beraber Fortnite oynayacağız. Gerçi kendisi belki konuşmayacak da. Kendisi telefonda. Ben bilgisayarda oynuyorum zaten. Hadi bakalım. Bu arada kanala halen abone değilseniz abone olmayı ve de lütfen bildirim çanını açmayı unutmayın. Hoş gel lan buraya. Aa bir dakika. Aha sıçtık Cafer. Shift tuşum yok. Ben shift tuşum olmadan oynayamam ya. Ayarlar. Shift tuşu, shift tuşu, shift tuşu. Hı. Ayşe en azından ses ver ki arada anlayayım seni. Oha, öf. Oyun bayağı değişmiş ha. Aha. Pompalı yok mu ya? Bana pompalı lazım ya. Neyse al ya. Lazım olur. Adam adam adam. Adam var yok. Adam var. Düştü. Özlemişim lan. Hadi kardeş ikile baba. Pompalı yok mu ya kimse de? Kardeşime yakın gideyim hemen hızlıca. Aha dinamit. He easy. Hop hadi bakayım. Geldim. Ayşegül. Burada mısın fıstım? Aa, bu ilde alışmışım. Garip geliyor bu ilsizlik. Bu ilde alışan için bu ilsizlik çok saçma. Aa kör oldum. Ah siktir la. Adam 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 açık adam. Aa bu ilt yok ya, yukarı çıkamıyorum ya. Çıkamıyoruz ya. Aa çok saçma. Çok saçma. Adam bir dakika. Adam burada burada. Düştü. Aa bu ilt bu ilt bu ilt bu ilt. Bu iltsizlik.
Çok saçma. Aa, yürü yürü yürü. Ölüm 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 öldüm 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 ya. Öldüm. <laughs> Öldüm, arkadaşını kaldır ya Ayşegül, çabuk gel. Arkadaşını kaldır ya. Mermim bitti. Ah! Çok kötü. Aşağı iniyorum. Ayşegül. Gel gel beni kaldır, gel gel. Boşver adamlara gitme. Gel içeride kaldır, içeride. Kaldır. Kaldır. Tabi yan tarafı açık anasını satayım da yapacak bir şey yok. Uf. Hadi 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 kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni. Kalk hadi ha. Bir şey atmana gerek yok, zaten var. Ayşe al şunu ye. Onu bana vermene gerek yok, al onu ye. Bu build kırmanın anlamı yok ki. Bir anlamı kalmadı ya. Gel gel, buradalar buradalar Ayşegül, benim şeyim var. Whee! Ya özlemişim lan Fortnite'ı. Haydi bakayım kardeş. Ya özlemişim ya, Fortnite oynanmaz mı ya? Gel Ayşegül, biraz mermi ihtiyacımız var burada karşı. Vay be, eski yerler la burası, keltirmişler. Mermiye ihtiyacın varsa gel söyle ki. Gel buradakilerini al. Tamam, bana vermene gerek yok, ben biliyorum, hadi sen. Hiç. Sen onları al. Pompalın yoksa orada pompalı var. Bana söyle ki anlayayım anlayayım ya. <laughs> Ayşegül. Neyse buna da bir ayar vereceğiz. Hadi gidelim. <laughs> Gel gel. <laughs> Gel gel yanıma gel. Bak bekle. Aa build yok. Build yok. Ha şey çıkabiliyorduk değil mi lan? Allah'ım unuttum bir an ya. Adam burada, adam önümde Ayşegül. Gel gel buraya gel. Kral öyle kaçmayla olmuyor, tamam mı? Zırhı kırıldı. Niye kaçıyorsun? Yukarıda ya.
Aha burada burada burada. Ölecek. La öl ya. Ya öl anasını satayım ya. Üf, seninle mi uğraşacağız? Gel şeylerini al Ayşegül. Gel. Üstündeki eşyaları al. Beni duyabiliyorsun tabi de. Adam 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 adam. Yukarıda sesi geldi. Dikkatli ol ha. Hiçbir şey yok ya. Önüm de yok insan gibi. Gel, gel gidelim. Bak bu güzel olmuş. Ama işte bu build olmadan abi yok. Bu oyunun bir amacı kalmıyor. Adam burada. Öldü. Easy. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gel. Yürüyerek gidelim ki telefonda kasmasın. Oğlum çok zevkliymiş la böyle. Ama bu ilsizlik biraz sıkıcı. Ama bu ilsiz olunca da adamı ananı avradını ya. Hop, çık bakayım. Bu ildi getirirler ya bana kalırsa da. Bu arada arkadaşlar şimdiden hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Kapat, R'ye bas, kapat, R'ye bas, kapat. R'ye bas, ha R değil. İn in aşağı in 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 in. İn arabadan in, arabadan in, arabadan in. Arabadan in, yürüyerek gidelim zaten. Yere tırmanmak için zıplayıp boşluk tuşunu kullanın. Yere tırmanmak için mi? Gel beni takip et. Gel gel. Nereye gidiyorsun? Ya nereye gidiyorsun ya? Telefonla oynayınca böyle oluyor. Gel yanıma gel. Sesini bak. Sesimi duyuyorsan şu an dur. Sesimi duyuyorsan bir kere zıpla. Sesimi duyuyorsan bir kere zıpla. Sesimi duyuyorsan bir kere zıpla. Duyuyorsan. Neyse gel gidelim. Sesin gelmiyor demişti ama. Neyse gidelim. Bu ilsiz olunca da bir garip hissediyor insan ya. Acayibime geldi. Oo.
Onu alabiliyorsan al, almıyorsan ben alayım Ayşegül. Şunu. Şunu almayacağım mı? İşaretleme de mi kalktı ya? Devam. Devam devam. Devam ya. <laughs> Hadi ya. Neyse de. Gel gel ya, yürüyerek gidelim. Neymiş? Bir gün FPS modu gelecek dediler de demişler de. Oo, bu bayağı iyiymiş ya. Bir dakika. Adam sesleri var, hemen gideyim. Hadi bakalım. Sezonun ilk winini alalım ya. Bu gözlerim yanıyor arkadaşlar ya. Uf. Burada bir yerde. Adam önümde. Önümde. Ya işaretleyemiyorum ki. Niye işaretleyemiyorum ki ben? Uf, 172. Düştü. Easy bro. İşte bu. Huh. Bu neymiş? Hem mor. Aralım bana moru. Adam var. Adam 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 adam. Arkada adam var. Adam var. Ah mermi. Dikkat et. Hop 172. Gidelim oğlum ya. Vurdum. Şunu öldürelim de. Şu ilerideki adamı alalım Ayşe şurada. Siktir la. Oyun eski haline dönmüş ha yavaş yavaş kendi kendine. Güzel. Adam nerede? Nerede? Nerede adam var? Ya şeymiş ya, adam neymiş hadi. Ne alalım, ne alalım? Şimdi bunu alalım. Güzel ya. Oyunun bu halini sevdim.
Şu sniper'ın vurması falan bayağı hoşuma gitti yani işin özü. Burada bir yerde adam var ama nerede? Ses vardı ama. Aa, küçük pot. Alalım hemen küçük potumuzu. Ya bu zıplama yani pek beğenilmese de benim gözümde. Bin derken. O ne kardeş? O bayağı saçmaymış yani. Nasıl çıkıyoruz? Nasıl çıkıyoruz lan bundan? Heh, çık. Sevmedim ben bunu. Ben bunu alttan kırarım ya. Ben bunu sevmedim kardeş. Kimse kullanmasın bunu. Kimse kullanmasın onu. <laughs> Gerçi bir de pek de işe yaramıyor da. Alsam ne alsam ne alsam. Adam var, haberin olsun, sesler geliyor. Ha bu şey, adam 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 burada. Aşağı adam burada. Adamlar komple burada daha doğrusu. Ayşegül. Kör oldum ya. O var, bir kör oldum. Düştü. İşte bu. İşte bu bebeğim. Oğlum. Ya gidelim oğlum ya. Sen başıma bela mısın ya? Ayşe koş koş. Şey geliyor. Adam var arkada, şey bot var. Oyunun botu. Oyunun botu, siktir git ya. <clears throat> Adam adam adam. Adam var. Adam build yapmaya çalışıyorum. Güzel çaldın ha. Nasıl güzel aldın? Ne güzel aldın ya. Bir şey aslında var ya, işte şey yapsan. Ses olsa daha iyi olur ya. Çok hoşuma gitti la bu hali. Sevdim. Fortnite. Kaptım benim oyunumu kral. Bir nebze de olsa sevdim yani. Adamlara dikkat edelim. Aha şey, kaynak tamir makinesi, tamam onu biliyorum. Silahların mermilerini değiştirelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi hadi gidelim. Adam var ama. Nerede?
Üf, nerede la bu adamlar? <clears throat> İki kişi kaldı, hadi bakayım. Hadi oğlum hadi. Ha dur, sniper'ın mermisini değiştirelim. Şu çimenliklerden uzak durak da. Ay ne yapıyorsun ya, korkuttum. Korkuttun beni. Ne olur ne olmaz bir deneyelim. Nerede bu adamlar oğlum? <clears throat> Haydi ya haydi. Nerede bu adamlar ya? Bir dakika. Altta altta. Altta ses geldi. Kapı açmaz. Bir dakika. Gördüm. Ah! Kör oldum. Vurdum. Ah! Zıplıyor şerefsiz ya. Nerede o? Görmeyecek miyiz oğlum seni? Öldürmeyeceğim mi? Ağacın arkasında. Sen sık. Eğer beni duyuyorsan. Ha, düştü. İşte bu. Diğer arkadaşı da buradadır. Güzel. Şimdi şu diğer vatandaşı bir bulalım bakalım. Nerede bu vatandaş? Nerede bakalım ya? Hadi ya. Gel kardeş, uzatma videoyu. <laughs> Bu build olsaydı şimdi etrafı çevrelemiştim. Dikkatli ol, sabit durma, sabit durma, sabit durma. Neyse sabit durma diyoruz ama. Ya özlemişim Fortnite'ı ya, var ya. Ah, o roket atar mı o? Alayım onu ben. Şu adamı bir öldürelim değil mi? Hadi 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 kral neredesin? Neredesin bakayım? Hadi baba, hadi baba, hadi baba. O ne lan? O ne oğlum? Easy win. Helal. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.